Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar. TikTok videolarından izliyoruz. Bakın şimdi o abone oldum. İyi arkadaşlar, daha fazla TikTok videosu gelmesi için lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bunu izleyelim. Bu biraz saçma. O iyiydi arkadaşlar. Bu görsel şölen, görsel şölenleri o kadar sevmiyorum. Bu Türkleri kimse haritalardan silemez. Arkadaşlar lütfen abone olun. Bak Amber çıkıyormuş arkadaşlar abone olana. Beğeni atan Leon çıkıyormuş arkadaşlar. Yorum yapana da Colette çıkıyormuş. Bu kardeşime zaten Colette çıktı. Allah. <laughs> Asel'in hiçbir şeyden haberi yok arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenimin kanalı var. Adı Hüseyin Deniz Bininci. Bir de bir kuzenimin daha kanalı var arkadaşlar. Adı Bas Pedala. Bir de kardeşimin kanalı var. Adı Prenses Ekin. Lütfen abone olmayı unutmayın onlara da. Mortis hepsini alır arkadaşlar. Mortis çünkü oyunun en iyi karakterlerinden bir tanesi. Rosa alacak o da bence. Lan Rosa'ya da yenilmezsin. Kaçtı? Yazık. Yazık ya. Bir kupa sonra 800 kupa oluyordu. Ve eksi 8 yedi. Bir can. Bir can kalmayacak mıydı? Aa, Ghost Lord. Arkadaşlar reklam. Bakın arkadaşlar geriye alayım. Dynamike onu öldürmedi ama Barley onu öldürdü. Barley şerefsizlik yaptı. Arkadaşlar Brawl Stars'a kimseye güvenmek yok. Helal. Üçünü aldı. Hasar verme görevi, öldürme görevi bitti. Kötü Colette. Kardeşim beni bir bırak.
Bu ne demek oluyor? Video kalmamış arkadaşlar. Yani bu izleyeceğimiz TikTok videoları artık son TikTok Artık TikTok videolarına veda.
Şu anda bu 282. YBC maalesef bir şey bilmiyorsun bu 282. Du du du. Arkadaşını öldürdü ya.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi.
Ne yapacak?
Aklıma gelmedi kötü oldukları katlanıp her şeyi.
Ha, hiç yürümek yok. Anladım.
Güvenememeyi bana babam alıştırdı, ben de gidip.
Spike hepsini alacak sanmıştım. Daryl, hepsi Daryl alacak. Ne dedim? Anlamadım. Şöyle hepsini alacak. Hasar verme görevini bitirecek. 20 bin. Hadi şöyle al hepsini. Oğlum şeyle karışmayın lan. Aptallar. Oğlum şeyle hafife almayın. Bir kez bile varamadılar. Hasar verme görevini bitirdi şeyle. Frankler mi gelecek? Adam olun. Şeyle içinizden geçer. Al Ortanzer.
Gördüğünüz gibi Amber'ın ateşi kırmızı.
Bir dakika arkadaşlar, anlamadım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla böyle TikTok videoları izlememi isterseniz lütfen kanala abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepsini gelip Mortis alacak değil mi?
Helal be. Arkadaşlar bu Mortis onu kurtarmıştı. iPhone 11. Bu kaç yılında? Ayış vardı arkadaşlar. Hayra.
Önümde bayan var. Kadın korkmasın, beni takip falan sanmasın diye hızlıca geçeyim. O da baktım geçemeyeceğim, koşayım dedim. O da koşuyor. Şu an ikimiz de koşuyoruz. Kadını kovalıyor. Bakalım ne olacak.
Japon efsanesine göre şu anki yüzümüz önceki hayatımızda beğendiğimiz birine aitmiş. Zevkine tüküreyim.
Zaman kötü, kolla götü, haydi sen de iç bu sütü.
Kötü, kollayamam ben.
Aa çok ayıp biliyorsun bunu neden söylüyorsun?
Aa çok ayıp biliyorum bunu neden söylüyorum?
Hayvan mısın, insan mısın, cennetten düşen bir melek.
Allah'ın yarattığı bir
Kolay gelsin. Ben bir dürüm ayran
Arkadaşlar TikTokçular şarkı yapıyor. Bol bol. O Ses Türkiye gitsinler.
Harbi mi lan? Oğlum helal olsun lan. Ha, alo. Evet abi, bir dürüm bir ayran sadece.
Ölecek. Yazık.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım.
Tepçi Brock. Arkadaşlar bu nasıl brawl'dır biz? Evet arkadaşlar bu nasıl brawl? Güzel montaj. Tek atar.
Hayırdır birader?
Lan manyak.
<laughs>
Bunu gören kardeşim. Telefon elinde. Öyle boş boş takılıyor değil mi? Canın sıkılıyor. Bu videoyu gördün, karşına bu video çıktı. Bir takip eder misin be kanka? Mutlu eder misin lan beni? Eyvallah. Adamın dibisin.
Oo. Yeah.